Merhaba, iyi günler.
Buyurun.
Ee, ben düğün pastası için sipariş verecektim.
Tabii. Nasıl bir şey olacak?
Yani böyle bir şey olabilir. Var mı meyvelileri falan?
E, tabii. Ben size içeriden bir broşür getireyim. Çeşitlerimize bakın.
Tamam.
Zeynep.
Allah'ım yine mi ya?
Bak, bana bak. Ya çevirme kafanı. Hala benim hayallerimi gördüğünü biliyorum. <laughs> Seni gidi Gölyazı elması seni. Bilmiyor muyum sanıyorsun?
Bana bak, defol git gözümün önünden, hayalini kurduğun falan yok senin.
<sighs> Ya bak, utanacak bir şey yok burada. Beni hala seviyorsun. Yalan mı?
Yok deliriyorum ben ya. Kesin deliriyorum yani. Allah'ım ya Rabbim.
Peki. Sen sevmiyor olabilirsin. Ama şu yanımdaki bana bayılıyor.
Bana bak. Bana bak, çek elini ondan. Öp. Öpme dedim sana. Ya öpme dedim sana. Al cezası. Al.
Hanımefendi. Hanımefendi. Hanımefendi.
Hı.
Buyurun.
Tamam sağ ol. İşte buradakiler var yani.